Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games'in ikinci bölümünü çekiyorum. Evet. Çekiyorum. Birinci bölüm fail olmuştu. Onun için özür dilerim. Yani hep kazanıp da koyamam yani. Abi, admin de girdi herhalde. Biz şuradan koşalım da. B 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 B. Oradan gidin alabilirsiniz. Aa, bu adam oradan gitmiş. İnşallah o chest'in yerini bilmiyordur. Dur bir dur ya, dur bir. Gerizekalı hiçbir şey yok, vuruyor ya. Mal al. İyi mi bok, iyi mi bok git. Ha salak. Git başka birine dal lan. Özürlü herif ya. İlla söyleyip gidecekler. Gidin öyle. Ha biriniz gidin başka birine dalın. Bir kılıç bulayım var onunla. Çık aha. Şu anda armorum çok iyi. Aa şimdi daha iyi. Hadi bundan da kılıç. Çıkmadı. Olsun, bu da iyi. Bayağı güzel artık. Şimdi ikili chest'e gideceğim. Tepedekini alacağım. Ne ki? Hop hop. Evet. Hadi be. Bir şey çıkmadı. Adam gibi daha doğrusu. Şu alttan gidecektik. Sonra üste çıkarız. Buradan kimse gitmiyor ya. Chest'in yerini bilmiyor herhalde.
Yukarıya da bir bakalım. Burada chest yok. Bakalım şunlara. Konuşacak bir şey yok. Sıkıcı oldu biraz video. Ancak. Aa, hayır. Buraya chest koymuş muydu adamlar? Evet, çıkabiliriz. Şuradaki chest'e de bir bakayım. Stick var. Gold kılıç yaparım. Ha tamam, iron kılıç. Oraya girmeyeceğim. Videoyu batırmayacağım yani, bilmiyorum. Bilenler ve özür diliyorum bilenlerden. Yani nasıl özür diliyorum? Hani çoğunuz da olmuştur. Bilmiyordur. Vay salak, oradaki chest'i almadı. Sağ X'te. Böyle diyen çok oluyor. Olur daha doğrusu, da hiç olmadı. Oluyordu. Aa, iki diamond. Ya yine fail olmasın da ya. Sonra. Evet, iki diamond bulduk. Bir tane daha iron. Bana da hep bunlar çıkıyor. Yukarıya nasıl çıkacağız? Crafting table var yukarıda. Ha işte. Şu envanteri düzenleyeyim. Evet, şu anda bayağı iyiyiz. Süperiz daha doğrusu. Ayakkabı yapalım.
Süperiz. Evet. Gidebiliriz artık burada. Chest vardır da şimdi. Hani üşeniyorum almaya. Nerede bulacağım? 9 kişi kaldı. Ortaya gidelim. Ha, chest var. Yemek var. Artık zırhlı ayakkabıyı almayacağım. Büyürlerse diye. Ha. Dur. Adamdan da iki tane çıktı. Puh, aa, olamaz. Tüh. Ya koyayım ki. Bakarız. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Öldük. Evet. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup likelamayı unutmayın. Bay bay.